Arkadaşlar daha önceden abone olanlar ve yeni abone olacaklar için e, bir şey söylemem gerekiyor. E, kanalıma abone olduktan sonra e, şu şekilde yanda çıkan bildirim çan butonu var, bu bakın. Ona basıp bildirimleri almazsınız. Yeni paylaşacağım videolardan haberdar olamazsınız arkadaşlar. E, ve bu şekilde de yeni paylaştığım videoları çok geç görebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra çan butonuna basarak bildirimleri almayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Akgül. Yepyeni bir pes iki bin on yedi mobil videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bu videoda size e, oyundaki özelliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Hangi menü ne işe yarıyor, e, tuş rehberlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Antrenman nasıl yapılır, top nasıl açılır, e, ne yapsam daha iyi olur, ne yapmasam benim için daha zararsız bir şekilde atlatmış olurum falan, o tarz şeyleri anlatacağım arkadaşlar. Online maç nasıl yapılır, Bluetooth'la arkadaşlarla nasıl oynayabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun devamını mutlaka izleyin arkadaşlar. Ee, sizin için yararlı olacaktır. Şimdi videoya geçecek olursak arkadaşlar, ilk başta he, aklıma gelmişken de şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. Oyun Play Store'a sadece Android beş sıfır ve üzeri için çıktı. Bu beş sıfır ve altı altında arkadaşlar, e, dört dört ikide falan Play Store'da yok, göremezsiniz. Hani bu telefona uyumlu değildir, bu cihaza uyumlu değildir yazısı alacaksınızdır eğer beş sıfırın altındaysa Android'iniz. Ee, bunun için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? A P K olarak indirip o şekilde de oynayabilirsiniz. A P K'ya uyumlu bir şekilde oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Ee, bunların linkini de ben aşağı açıklamaya koyarım arkadaşlar. Açıklamayı mutlaka okuyun. Oraya linkleri koyacağım ben. Şimdi geçelim arkadaşlar. Event Mode dediğine ilk başta onunla başlayalım. Event Mode dediği yer arkadaşlar, hemen tıklayalım. Bura My Club gibi bir yer arkadaşlar. Ee, maçlar yapıyorsunuz. My Club gibi, hani normal P E S'teki My Club yeri gibi bir yer burada. Maçlar yapıyorsunuz ve e, seviyeniz artıyor arkadaşlar. Hani bir üst seviyeye çıkıyorsunuz e, sezonunuz bittiği zaman. E, burada hani simülatör olarak da oynatabiliyorsunuz. Ayrıyetten burada Avrupa Ligi maçı ve Şampiyonlar Ligi maçı da yapabiliyorsunuz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bunları kesin olarak yapın. Bu görevleri tamamladığınız zaman size paralar verecek. Yani G P verecek. G P hangisi oluyor arkadaşlar? Sol yukarıda e, mavi işaretli G yazıyor arkadaşlar. on bir nokta bir K. Bu G P oluyor. Onun yanındaki de Coins oluyor arkadaşlar. Ee, size çok önemli bir detay vereceğim. Coinsleri mutlaka boş yere harcamayın diyorum arkadaşlar. Coins'inizi sadece top açılımı yaparken harcayın. Çünkü coinsleri kazanmak o kadar kolay değil. Sadece işte bu görevleri yaptığınız zaman coins kazanabiliyorsunuz. Ama G P'leri maç yaptıkça da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Coinslerinizi boş yere harcamayın.
Event modu anlattık. Şimdi online maç bölümünde şöyle arkadaşlar. Matchmaking dediğiniz zaman girersiniz. E, oradan size rakip bulur ve rakibinizle maçı yaparsınız. Online ranking dediği yerde arkadaşlar sizin yaptığınız maçları kazanmanıza göre bir rankinginiz oluyor arkadaşlar. üç yüzdür, dört yüzdür, beş yüzdür falan böyle rankinginiz artıyor. Üst klasmanlarda maç yapabiliyorsunuz. Şimdi sağ tarafta üstte campaign dediği yer arkadaşlar, burada Şampiyonlar Ligi maçları falan oluyor. Burada etkinlikler oluyor arkadaşlar. E, haftalık olarak etkinlikler geliyor. Şu an yok. E, daha sonra gelecektir. Şampiyonlar Ligi maçları etkinliği falan oluyor arkadaşlar. Ve etkinlikleri tamamladığınız zaman Şampiyonlar Ligi oyuncusu kazanma fırsatı elde ediyorsunuz. Messi'dir, Ronaldo, hani böyle Bale, Neymar gibi oyuncular kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle ihtimalleriniz doğuyor. Altta Campaign Simulator diyor. Bunu simülatör oynatıyorsunuz. Lokal maç dediği yer arkadaşlar. Burada Bluetooth'la arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Ee, iki tarafta Bluetooth bağlantısıyla girdiğiniz zaman birbirinizi buluyor, eşleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer menüye geçelim. Clubhouse dediği yerde ilk başta Squad Management diyor. Burada arkadaşlar kadronuzu düzenliyorsunuz. Kadronuzla ilgili bir bilgi vereyim arkadaşlar. Kadroyu düzenlerken sol tarafta bakın arkadaş e, böyle insan işareti var. Oraya girdiğiniz zaman böyle sekiz kişilik, iki, dört, yedi kişilik bir şeyiniz oluyor arkadaşlar. E, yedekleriniz oluyor. Onun altında bir de rezerv var arkadaşlar. Burada da oynatmadığınız oyuncular oluyor. Hani kadroya almadığınız oyuncular oluyor. Bunları sadece arkadaşlar hani kırmızı kart falan olan oyuncuları oraya koyabiliyorsunuz. Onları yaparsınız arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta Team Spirit yazıyor. elli dokuz yazıyor arkadaşlar. Benimki görüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Bu Team Spirit takım ruhu demek arkadaşlar. Takım ruhunu nasıl arttırabilirim diye sorarsanız eğer, takım ruhunu arttırmak için aynı kadroyla çok fazla maç yapmanız gerekiyor. Yani çok fazla dediğim beş on maç yaptıktan sonra bu takım ruhu seksene doğru gidiyor arkadaşlar. Hani yüze falan da buluyor. Aynı kadroyu bir arada oynatmak sizin için iyi olacaktır. Takım ruhunu arttırır. E, takımın düzenini arttırır arkadaşlar. Daha kolay maç yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kontrat bölümüne gelelim. Burada mesela oyuncuların kontratı bitebiliyor. Bu kontrat kaç maçlık oluyor? on maçlık oluyor, yirmi maçlık falan oluyor arkadaşlar. Bu oyuncunun mesela dokuz maçlık bir kontratı kalmış. Bu dokuz maç bittiğinde zaten bu oyuncuyu oynatamıyorsunuz. Size bildirim geliyor, bu oyuncunun kontratını yenilemek istiyor musunuz falan gibisinden. Ona girdiğiniz zaman da arkadaşlar bakın üçüncü sırada kontrat renewal diyor. Buradan kontratını bu oyuncunun yenileyebiliyorsunuz. E, G P verirseniz eğer dört yüz G P'niz gidiyor. Coins verirseniz eğer on coins'iniz gidiyor. Ama arkadaşlar ben size tavsiye vereyim. Coins kullanmayın çünkü coins'iniz daha fazla başka yerlerde işinize yarayacak. Burada boşuna coins'inizi harcamayın.
Şimdi takım yerin e, kadro işlemini de anladınız arkadaşlar. Buradan çıkalım. Şimdi burada niye kastı? Heh. Şimdi Achievements, o kadro bölümünün altındaki yerde arkadaşlar bakın çan işareti var. Burada size hediyeleri veriyor arkadaşlar. Mesela maç yaptıkça, antrenman verdikçe, bir şeyler yaptıkça size burada hediye veriyor. Bu hediyeleri toplayın mutlaka arkadaşlar. Oyuna günlük girdiğinizde mesela falan buradan hediyeler veriyor. Her gün oyuna girdiğinizde arkadaşlar hediye veriyor. Bunu da söyleyelim. Burayı da anladığımıza göre My Team yazıyor arkadaşlar. My Team'de antrenman yapacağınız oyuncuyu seçebiliyorsunuz. Burada mesela arkadaşlar ben size göstereyim, bir tane antrenman örneği gösterelim. Players'a gireceksiniz arkadaşlar. Buradan Players'tan en kötü oyuncuyu seçmeniz gerekiyor. Mesela şöyle ben şunu seçeyim. Bu oyuncuyu seçip e, antrenmana nasıl alabilirim? Convert into a trainer diyor. Buna basacağım arkadaşlar. Yes diyeceğim. Artık bu oyuncu benim antrenörüm oluyor mesela. Nasıl antrenör? Bunun özelliklerini başka bir oyuncuya aktaracağım arkadaşlar. Bunu ilk seçtiğiniz oyuncu lütfen özelliklerini arttırmak istediğiniz oyuncu olmasın. Hani oynatmadığınız bir oyuncuyu seçin burada arkadaşlar. Şimdi geri geleceğiz. Training diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da şimdi özelliğini arttırmak istediğiniz oyuncu kim? Mesela ben bu adamın özelliğini arttırmak istiyorum. Bunu seçiyorum. Sonra da bu ilk başta seçtiğimiz oyuncuyu seçiyorum. Bu ilk başta seçtiğimiz oyuncu arkadaşlar bu antrenman işlemi bittikten sonra kaybolacak. Kadronuzdan gidecek. Hani bunu dikkatli bir şekilde yapın arkadaşlar. Hani antrenmanı arttırmak istediğiniz oyuncuyu ilk başta seçmeyin. Eğer ilk başta seçerseniz oyuncu kaybolur, kadronuzdan gider. Böyle bir hataya düşmeyin. Sonra Project diyeceğiz arkadaşlar. Training diyeceğiz. Bu oyuncunun özelliğini arttıracak. Birazcık arttırdı. Aynı mevki olmasına dikkat edin arkadaşlar. Aynı mevki olduğunda daha fazla arttırıyor. Şimdi buradan geçelim. Çıkalım buradan arkadaşlar. Ee, şimdi pratik bölümü var. Bakın altta. Bu yeni bir özellik arkadaşlar. Önceden yoktu. Free practice, pratike girin. Buradan arkadaşlar free kick antrenmanı, corner, shoot, pas, ara pası falan böyle antrenmanlar yapabiliyorsunuz. Ee, bu da güzel bir şey aslında. Ben free kick yapayım bir tane. Free kick'e bastım ama bir dakika. Ha, tamam. Free kick antrenmanı yapayım arkadaşlar. Sonra diğer bölüme geçeyim. Böyle elinizde hangi bölgeden vuracaksınız orayı seçiyoruz. Ben buradan vuruyorum. Şöyle ilk baştan size nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyor. Evet. Play diyelim. Tamam. Şimdi sol tarafla şu tarafa doğru ben biraz pardon şu tarafa doğru kaydırayım. Şöyle bir de vuruş yapayım arkadaşlar. Olacak mı? Baraja çarpması güzel bir şekilde girecekti. Gol atana kadar deneyeceğim arkadaşlar.
Şöyle biraz daha kaydırayım. Şöyle bu kez olacak gibi. Evet, gol oldu arkadaşlar. Bu şekilde free kick'te diğer hani özellikleri de yapabiliyorsunuz. Ben bu bölümden nasıl çıkacağım onu merak ediyorum şu an. Şöyle yapalım. Veya şöyle. Buradan hangi oyuncuyla seçtiğimizi söylüyor arkadaşlar. Şu menü bölümüne basayım ben. Menüye girelim. Şimdi arkadaşlar başka hangi özellikten bahsedelim? Spiker bölümüne geleyim arkadaşlar. Spikeri nasıl indireceğiz? Hemen orayı gösterelim. Ee, spiker için arkadaşlar ekstraya gireceksiniz. Settings diyeceksiniz. Burada language settings İngilizce, bu da bu yazıyı gösteriyor. Download commentary'den select. Arkadaşlar bakın. Download commentary diyor. Bakın en altın bir üstünde. Buna gireceksiniz. Buradan işte commentary language diyeceksiniz. Buradan arkadaşlar birkaç tane dil var. Portekizce, İspanyolca, İtalyanca, Almanca, Fransızca, İngilizce falan gibi bir sekiz tane falan dil var. İstediğinize basacaksınız arkadaşlar. Onu indirecek. Onu indirdikten sonra zaten spikeriniz oluyor. Maçta dinleyebilirsiniz. Bu, bu bölüm zaten kolaydı. Bunu halledi, hallettik. Şimdi arkadaşlar kontrat bölümüne gelelim. Bu kontrattan Special Agent diyor. Ee, buradan top açılımı yapabiliyoruz. Mesela iki yüz elli coins'im olduğunda arkadaşlar oyuncu e, şeyi yapabiliyoruz. Kont, e, top açılımı yapabiliyoruz. Bir dakika. Buradan Barcelona hediye mi acaba bunlar? Şuna bir girelim. Ben buna yeni giriyorum. Yes diyelim. Sanırım hediye arkadaşlar. Evet. Hediye bölümü varmış. Buradan işte bakın iki tane siyah top yan yana geçti. Siyah toplarda en iyi oyuncular oluyor arkadaşlar. Altın toplarda böyle yetmişlik seksenlik oyuncular. Gümüş toplarda bayağı kötü. İnşallah siyah top tutturabiliriz. Şöyle bismillah diyelim, basalım. Haydi bismillah. Bastım arkadaşlar. Altın gelecek. Altın geldi arkadaşlar. Cillessen geldi. Bu da güzel. Barcelona'dan bir oyuncu verdi bana arkadaşlar. Cillessen de iyidir. Bir tane de Dortmund hediyesi var arkadaşlar. Dortmund'dan da hediye yapalım. Bakalım inşallah bunda siyah top tutturabilirim. Şöyle haydi bismillah diyelim. Bismillah. Haydi bakalım. Yok, gümüş geldi ya. Ah be. Bir, bir tık geç bastım arkadaşlar. Siyah bile gelebilirmiş. Boş bir oyuncu geldi. Bu şekilde top açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten kadromuza dahil oluyor. Top açılımını da bu şekilde göstermiş oldum. Şimdi arkadaşlar maça girelim. Bir tane e, maç yapayım, size kontrol bölümlerini göstermek istiyorum.
Gerçi arkadaşlar hani onları göstermede çok gerek var mı bilmiyorum ama bu pratik bölümünde zaten hani antrenmanda size nasıl pas yapıldığını falan gösteriyor. Bunlara gerek duymuyorum arkadaşlar. Videoyu isterseniz burada, ha, bir dakika şunu da söyleyeyim arkadaşlar, aklıma gelmişken Scout bölümünden de e, size maç yaptıkça, hediye falan verdikçe burada Scout bölümünde top açılımı hediyesi geliyor arkadaşlar. Şu an bende yok. O topları da açarsınız, antrenmanda kullanırsınız eğer kötü oyuncularsa. Menajer bölümünden menajer alıyorsunuz. Aksiyondan oyuncuların şeylerini ayarlıyorsunuz. Tamam. Ee, oyun hakkında arkadaşlar bilmeniz gerekenler bunlar, bu kadar yeterli. Ee, daha fazla video gelecek arkadaşlar. P E S ile ilgili şunu söyleyeyim. Haftada üç tane P E S videosu yayınlayacağım arkadaşlar. Bu video böyle size bir rehber olmuş olur arkadaşlar. Daha fazla P E S videosu için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça